Ateş doğanın en çarpıcı ve en tehlikeli elementlerinden birisi. Ama Avatar evreninde ateş bükme sadece yıkım değil, yaratıcı ve yaşatıcı bir simgedir aslında. Bu çift yönlü doğa izleyiciye hem büyüleyici hem de dönüştürücü bir deneyim sunar. Mesela öfke ve yıkım. Ateşin yıkıcı yüzü kontrolsüz duygularla birleştiğinde ortaya çıkar. Mesela Sozin ve Azula, bunlar da net görüyoruz. Onlar öfkenin ve hırsın ateşi kor bir yıkıma dönüştüren kişiler. İzleyici bu sahnelerde sadece savaşın şiddetini değil, insan ruhunun kırıldığını da hisseder. Ateşin gücü karakterlerin duygusal durumlarıyla doğrudan ilişkilidir. İrade ve yaratıcılık. Diğer yandan ateş, yaşamın, iradenin ve tutkuların bir temsilcisidir. Iroh amcanın bilgelik dolu öğretilerinde gördüğümüz gibi ateş sadece yıkmak değil, ısıtmak, aydınlatmak ve yaşamı sürdürmek için de kullanılıyor. Mesela Zuko'nun dönüşüm yolculuğu, ateşin doğru niyetle yönlendirildiğinde ne olduğunu gösteriyor.